Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Sonunda kamera karşısına geçebildim. Bu arada arka fonum için kusura bakmayın, mutfakta çekiyorum. Evin böyle her tarafında bir gezindim baktım ama ışık çok kötüydü. Sadece burada şu an güzel. O yüzden ben de burada böyle kala kaldım. Ama zaten bu videoda arka fon çok da önemli değil. Lafı fazla uzatmayayım, direkt konumuza geçelim. Bu videoda işte kızımızın baştan beriki sürecinden bahsetmek istiyorum. İşte hastanede neden yoğun bakımda kaldı, neler yaşadık, şu an hani taburcu olduktan sonra neden tekrar hastaneye yattı, bunlardan biraz bahsedeceğim sizlere. Şimdi bu arada benim bu olayı tamamen hemen paylaşmamın bir sebebi vardı arkadaşlar. Çünkü bazen bazı insanlar bir konu hakkında çok farklı yöne çekebiliyorlar. Bir anneyle nasıl konuşulması gerektiğini bilemiyorlar ve kötü kötü şeyler söyleyebiliyorlar gerçekten. Mesela bir insan ya şunda şu var diyor ya da şu şöyle bir şey var, ya şu şöyle kötü bir şey yaşadı, böyle kötü bir şey yaşadı. Bunu diyenler gerçekten oluyor. Bunu hani YouTube'da da çok yaşadığım için ben kendim tamamen bu olayı doktorlarla, hani onlarla konuşaraktan, kendim de bu olayı tamamen buna adapte olaraktan sizinle paylaşmak istedim. Çünkü kötü bir şey o süreçte gerçekten hani bu şeyle alakalı okumak istemedim. Yok işte şöyle olacak, böyle olacak istemedim arkadaşlar. Umarım zaten siz de anlayışla karşılarsınız. Çünkü hani hastanede bir kere öyle bir şey yaşadım ve sonra dedim ki yani bir de bana geçip şimdi yine şöyle bir şey oldu, kötü olacak falan derse ben bunu artık yani kaldıramam gibi oldu. O yüzden dedim ki ben bu süreci kendim yalnız başıma kafamda şey yaparaktan ilerleteyim. Sonrasında zaten kendim artık her şeyi şey yaptığımda, bu konuyla alakalı bilgim olduğunda, rahatladığımda <laughs> sizinle paylaşırım. Öyle de yapıyorum şu anda. Şimdi hemen başlayayım. Mihra Aksa zaten doğdu. Zaten genel anlamda küçük doğan bir çocuk oldu. Yani genetik olarak küçük bir çocuk. Değiştiremiyorsun. Minyon tipli bir bebiş. <laughs> Ve ama çok şükür ki hani küvezlik bir durum yoktu. Zaten ilk gün yanındaydı. Siz de biliyorsunuz. Sonrasında ertesi gün taburcu olacağımız zaman bunlar yine kan testi yaptılar. Ve kan testinde 2 tane kan değeri düşmüş. Bunlar da önemli değerlermiş. Öylelikle dediler ki hani zaten küçük de bir bebiş. Biz bu hani kan değerleri de düştüğü için biz bir alalım, bir bakalım. Hani sınırda da değil, çok düşmüştü. Ve bir anda olmuştu. Yani ondan önce test yaptıklarında öyle bir sorun yoktu çünkü. Biz bir bakalım.
İşte hani detaylı bir şekilde acaba bir şey mi var, niye düştü bir araştıralım dediler. Böylelikle yoğun bakıma alındı ve yaklaşık Memorial Hastanesi'nde 2 haftalık bir yoğun bakımda kalma süreci oldu. İşte o sırada kan değerlerine sürekli olarak bakıldı. İşte yine bir düşüş olacak mı? Çünkü hani bir düşüş olması tehlikeli olur. Kanın düşmesi. Allah korusun kalp yetmezliğe gidebilir. Çok şükür bir daha öyle bir şey yaşamadık. Yani kan değerleri bir daha düşmedi arttıktan sonra ama enfeksiyon kapmıştı Mihra Aksa ve o yüzden toplamda 3 tane antibiyotik kullanıldı. Aslında başta bir tanesine başlandı ama çok yanıt vermedi enfeksiyonuna karşı. Sonra ikinci bir antibiyotiğe başlandı. İkisi bir arada kullanıldı. Yavaş yavaş bir yanıt almaya başladılar. Sonrasında ama yeni bir enfeksiyon kapmış. Yani yeni bir şey oldu. Böylelikle üçüncüyü başlattılar. Çünkü tam ikisi bitti derken yeni bir enfeksiyonla üçüncü oldu ve antibiyotiği bilirsiniz 10 gün kullanma süreci var. Böylelikle sürekli bir 10 gün kalma gibi bir şey oldu. Yani nasıl diyeyim? Hatta 3 hafta olması lazım Memorial Hastanesi'nde. Sonradan sevk edildi zaten. Yani her yeni antibiyotiğe başlandığında fix o günden itibaren 10 gün kalacak gibi bir şeydi. Yani o an aslında durumu iyi olsa bile ne antibiyotik yüzünden kalmak zorundaydı arkadaşlar. O yüzden zaten bizim şu küvez olayı bayağı bir uzadı. Çünkü sürekli bir şey oluyordu, nasıl diyeyim size. Antibiyotiğe başladık, 10 gün kesin kalacak, 10 gün kesin kalacak. Bu süreçte yani bizim aslında hep kafamızı şey yapan şey enfeksiyonu var. Antibiyotik de geçecek, taburcu olacak. Bu süreçte bebeklerde, her bebekte olan kalp damar açıklığı 3 günde kapanan bir şeymiş arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, bir bebek doğduğunda kalbindeki damar genelde açık doğuyor ve 3 gün içinde kapanıyor. Mihra Aksa da kapanmadı. Zaten bu antibiyotik sürecinde bizim odaklandığımız tek şey o antibiyotik enfeksiyondu. Doktor bize işte kapanmadığını söyledi ilk zamanlar. Ama sorun değil, işte bir ilaç tedavisiyle 3 gün kullanıyoruz hemen kapanıyor gibi bir şey söyledi. Biz de çok açıkçası şey yapmadık. Bunu önemsemedik. Doktor da dedi işte çoğu bebekte olan bir şey zaten, ilaçla kapatıyoruz. Neyse 3 gün kullanmışlar, yanıt vermemiş. Yani kalbindeki damar hala açıkmış. Sonra yine böyle çok basit bir şeymiş gibi işte hani ama yine bir ilaç tedavisi uygularız, kapanır dendi. Tekrar başlattılar. Zaten 3 gün süren bir şey. Sürekli olarak eko çekiliyor bu süreçte. Ve yine kapanmadı. Kapanmayınca da artık bunlar tabii böyle bir şey yaptı. Yani bu kapanması lazım.
Yani zaten o süreçte tamamen bize çok basit bir şeymiş gibi yansıtıldığı için biz tabii ki sonradan bunu öğrenince bir şey olduk. Dedik yani ne olacak, biz kızımızın taburcu olmasını şu an bekliyorduk. 10 günü tamamlayacak antibiyotik ve şimdi siz bize bunu diyorsunuz. Bize bir anda dediler ki bu hastanede işte bunu hani ayrıntılı bakamayız. Hani bizim buradaki doktorlar bununla alakalı ayrıntılı bir şey yapamaz. Ameliyat da yapamazlar. Zaten o ameliyatı duydum, ben bir şok oldum. Ne yani dedim, hani kalp ameliyatı falan dediler. Ben böyle kala kaldım. Yani ilk kez duyuyorum, bilmediğim bir şey, bir endişelendim ettim falan. Sonrasında işte Mihra Aksa'yı başka bir hastaneye sevk etmemiz gerektiğini söylediler. Orada daha ayrıntılı bir şekilde bakılacağını ve ona göre ameliyat yapılacağını söylediler. Ben zaten ameliyatı duydum ya, diyorum benim çocuğum küçücük doğdu. İşte ameliyat olacak, kusura bakmayın gözlerim dolarsa. Küçük doğduğu için de böyle insan kıyamıyor tabii ki. Korkuyorsun bir de, hani küçük bir şey değil ki, kalp ameliyatından bahsediyoruz. Bir de orada bir tane doktor vardı. Zaten şöyle oldu arkadaşlar, yani bizi sevk edeceğiz. Orada doktor bakacak. Ya takip edilir ya da işte hemen ameliyat yaparlar dediler. O orada karar verilecek dediler. Sonrasında beni zaten bir doktor aradı, kesin ameliyat olacak dedi. Öyle duyunca da doktorla ayrıntılı konuşalım dedik. İşte o da bize işte ameliyat olacak, olmazsa onun için hayatı tehlike olur dedi. O kalp damar açık kalamaz dedi. Ama ameliyatın da riskleri var. Resmen kadının bana dediği şey bu şekildeydi. Ben şok oldum. Yani dedim nasıl, hani ne kadar riskli sonuçta, hani dedim hani tamam bir ameliyat zaten riskli olur da hani öyle bir konuştu, hani kaldıran da var kaldıramayan da var gibisinden konuştu. Bu beni tekrar bir üzdü tabii ki. Hani ya konuşma tarzı hoş değildi kadının. Sonra tabii o da beni öyle şey görünce dedi ya işte ama kan alırken bile risk vardır falan, ama zaten başta şey konuşmuşsun <laughs> diyecektim. Yani orada çok üzüldüm haliyle ama hemencik kendimi şey yapmadım. Sonrasında kızımız zaten sevk edildi. Orada tekrardan doktor, işte ekocu falan baktı ve o bizi çok mutlu etti. Zaten arkadaşlar biz oraya hastaneye gittik. Yoğun bakımda çok bebek yatıyordu ve inanın öyle şeyler yaşayanlar var ki yani anlatsam gerçekten, yani hani oraya gidince o kadar küçük doğan bebekler, sonrasında belirli farklı tedavisi zor olan hastalıklarla doğan bebekler var ve bunları tabii ki görünce insan diyor ki hani bizim bir tedavimiz var, bir şeyimiz var ve ayrıyeten biz zaten oraya gittik.
Ve orada bir Burak, zaten hatırlarsınız ilk gün Burak gitti görmeye. Çünkü ben görmüştüm sevk edildiği gün. Ve orada bir babayla karşılaşmış. Onların çocukları prematüre doğmuş ve onlarda aynı sorun olmuş. Kalp damarı açık doğmuş ve hiçbir şekilde kapanmamış. Prematüre haliyle anjiyo olmuş. Yani ameliyat şeklini o şekilde yapmışlar. Ve çocuk şu an normal, hani prematüre doğduğu için tabii ki yine hastanede ama hemencik atlatmış bu durumu. Kalp damarı kapanmış ve normal devam ediyorlar. İşte doktorlar çok iyi, işlerinde, alanlarında çok iyiler falan demiş. Ve bunu duyunca biz çok rahatladık. Gerçekten çok rahatladık. Zaten sonrasında ben orada kaldığım süreçte Mihra Aksa'yla da bayağı bir bu konuyla alakalı sorun yaşayan çocuklar çok varmış ya. Ben çok şaşırdım. Hani kalp damarı kapanmayan çok bebek varmış ve bizim kaldığımız yerde sürekli bir hani kalp damarını kapatma işte anjiyo falan bir şeyler yapılıyormuş. Ama ben size şunu söyleyeyim. <laughs> Mihra Aksa işte sevk edildi. Kusura bakmayın, oradan oraya atlıyorum. Aklıma geldikçe bir şeyler diyorum. Yani sevk edildikten sonra işte ekocu baktı ve dedi ki evet kalp damarı açık ama onu şu an hayati tehlikeye sokmuyor. Biz bunu en iyisi takip edelim. Çünkü zaten küçük bir bebiş. Bu arada biz Memorial'de o 2-3 haftalık süreçte Mihra Aksa çok güzel kilo aldı. Aldı, aldı, aldı. Tabii bunlar sonra bu kalp damar olayıyla alakalı Mihra Aksa'ya bir kalp ilacı başlatmışlar. Ve bu kalp ilacı Mihra Aksa'nın aldığı bütün kiloları verdirtti. Yani yani çocuk resmen doğum kilosuna döndü. O da bizi tabii ki üzmüştü. Sonrasında işte hani sevk edilen hastanede o ilacı bıraktılar. Tekrar kilo alımına başladı Mihra Aksa. Çok şükür. Ve işte dediler ki biz bence bunu takip edelim. Şu an bir risk yok onun için. Takip ede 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 ameliyat olacak o kesin ama ileride ve bunu anjiyo ile yapmayı düşündüklerini söylediler. Yani o kadın bana öyle bir konuşuyordu ki işte hani açık kalp ameliyatı olabilir, işte hani anjiyo belki olabilir, işte falan filan diyordu. Ve hani doktor anjiyoyla başta deneneceğini falan söyledi. Böylelikle bu ileride olacak, şu an takip edelim dediler. Ve biz zaten birkaç gün Mihra Aksa'yla kaldım ben. Ondan sonra zaten eve çıktık çok şükür. 2 hafta zaten evde kaldık. Biz sorun da yaşamadık evde bu arada. Ben sürekli olaraktan hastanede öğrendiğim şekilde işte nabzını kontrol ediyorum. Çok hızlı nefes alıp vermemesine dikkat ediyorum. Her şeyi sürekli kontrol ediyorum. Sonra 2 hafta sonra zaten kontrolümüz vardı. Sürekli olarak takip edileceği için. 2 hafta sonra tekrar gittik. Bize çok hafif kalp damarının genişlediğini söylediler. Bunun ama normal olduğunu, çünkü çocuk ağlıyor, işte hani hızlı nefes alıp verebiliyor, işte bu tarz şeylerde genişlemeler normal olduğunu söyledi. Sonrasında işte hani Biraz daha baktılar. Mihra Aksa da çok durmadı zaten. Yani hatırlıyorsunuz zaten o videoda anlattım. Bütün gün yani 11 saat hastanedeydik resmen. İşte sonrasında nabzı çok güzel atıyor dediler. Ama işte hani biz yine de önlem amaçlı hastaneye yatıralım dediler. Bir bakalım birazcık daha biz burada hani doktorlar da tabii ki haliyle riske almak istemiyorlar. Sonuçta ben mesela şey diyorlar yani tamam eve yollarım, hani isterseniz yollarım ama bir şey olduğunda siz o an bir şey yapamayacaksınız ve biz hani en azından bir şey olursa müdahale edebiliriz. Ve o yüzden hani gözlem amaçlı tekrar yatırdılar Mihra Aksa'yı. Bu da tabii ki normal bir şey. Sonuçta düşünün hani 2 hafta evde kalmış. Şimdi de bakıyorlar ki normal günlük hayatında işte kalp damarı nasıl tepkiler veriyor. İşte hani daha fazla mı genişleyecek, kötü bir şey olacak mı? Çocuk gün içinde işte nefessiz kalıyor mu, bir şey oluyor mu, vücudunda farklılıklar oluyor mu? Hani bu kalp damarıyla alakalı. Çünkü önemsenecek bir şey arkadaşlar. Dediğim gibi aslında normal bir bebekte 3 günde kapanan bir şey bu. Ve bu şekilde tekrar hastaneye yatırıldı şu anda. Takip ediliyor, bakıyorlar işte hani yine eko çekiyorlar. İşte hani olaya bakıyorlar arkadaşlar. Bakalım ne zaman ameliyat olacak onu da bilmiyoruz. İşte o bakalım artık doktorlar bir şey derse belki yakında olur, belki biraz büyüdüğünde olur. İnşallah iyi de geçer ameliyatı. Genelde birazcık daha büyümesini bekliyorlar. Zaten hastaneye yatırıldı. Orada yine bir ilaç verdiler. Yine çocuk kilo vermeye başladı. O beni üzüyor. Çünkü yani tam yani çocuk şurada 1,5 aylık, bu ayın 26'sı 2 aylık olacak ve hala doğum kilosundan çok üste çıkamıyor. Çünkü hani dediğim gibi sürekli ona kilo verdiren hani ilaçlar veriliyor ve çocuk bir türlü kilo alsa da hemencik pıt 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 o ilaçlar yüzünden veriyor. Ama biliyorum ki biz bunu da atlatacağız inşallah. Bunu da üstesinden geleceğiz. Dediğim gibi ilk duyduğumda beni çok endişelendiren, çok biraz korkutan bir şeydi. Ama o hastaneye gittikten sonra gerçekten içimi çok rahatlattılar. Orada bu olayı yaşayan çok anne varmış ve hepsi o kadar güzel şeyler söyledi ki bu olayla alakalı. İşte hani ameliyatların çok iyi geçtiğini, doktorların aşırı iyi olduğunu hani bu alanda. Bu beni çok rahatlattı. O yüzden şu an çok içim rahat. Gerçekten içim rahat. İnşallah da bu süreci güzel atlatacağımızı düşünüyorum. Tabii ki bu süreçte hastane kontrolleri, hastanede yatışlar çok fazla olacak. Çünkü dediğim gibi önemsenmeyecek bir şey değil. Takip edilmesi gereken bir şey. Yani biz zaten bunu yani her türlü üstesinden geliriz diyorum.
Ve evet, umarım en kısa zamanda Mihroş'umuz da bu olayı güzelce atlatır. Bu arada bir konuya daha değinmek istiyorum. Bazı arkadaşlar, çok şükür ki çok fazla değil, bazı arkadaşlar benden çok farklı tepkiler bekliyorlar sanırsam. Yani sürekli ağlamamı, mutsuz olmamı, Eymen buraya böyle hani nasıl diyeyim çok şey yapmamamı, işte hani bir paylaşım ya da bir şey yapmamamı bekleyen ya da evimde yemek yapmamamı bekleyen insanlar var. Yani bilmiyorum, benim bak gerçekten şöyle söyleyeyim, ben bu hastaneye gittim. İşte o eko çekilen sırada bekledim ve öyle hastalıklar var ki ve öyle kötü durumda aileler var ki yani öpüp başıma koyuyorum ben her şeyi gerçekten, yani bilmiyorum, kötü şey yaşayan çok aile var ve hani tekerlekli sandalyede çocuklar, işte kanser olan 8 yaşındaki bir çocuk gördüm ya ben hastanede ve ya biz derdimiz mi var sanıyoruz bilmiyorum yani. Bizimki yani dert değil arkadaşlar. Yani ben çok şükür ki kızımın tedavi olabilecek şu an bir şeyi var, bir rahatsızlığı var ve bu tedavi edilebilir. Bunun için de çok mutluyum. Rabbime her şey için binlerce kez şükürler olsun ki zaten biliyorum şu an biz bu durumu yaşıyorsak da bunda bir hayır var. Her türlü var. Şu an bu böyle olması gerekiyor ve böyle oluyor. Ben şu an geçip ağlayıp zırlayamam. Benim bir oğlum daha var. Birisi geçmiş yazmış ki Beyza sadece oğlunu seviyor, kızını sevmiyor. Yani böyle bir şey bilmiyorum. Bana çok saçma geliyor. Sevgi ağlamakla, zırlamakla gösterilmez. İşte paylaşım yapmamakla hiç <laughs> gösterilmez. Ben kızımı da oğlumu da çok seviyorum. Bunu zaten kanıtlama gibi bir ihtiyaç duymuyorum. Ben kendim onlar için iyiyim ve iyi olmaya da devam edeceğim. Benden beklenen o ağlamaklı, zırlamaklı, sürekli bir isyana kaçmalık haller olmayacak. Yani bunu benden gerçekten kimse beklemesin. Ben halime binlerce kez gerçekten şükrediyorum. Yani o kadar kötü olaylar var ki ve orada bile anneler güçlü dururken benim ne haddime? Yani ki bir kul olaraktan benim Rabbime isyan etme gibi bir şeyim yok arkadaşlar. Olamaz yani. Ben geçip sürekli, ben ne zaman ağladım ondan söyleyeyim size. İlk taburcu olacağımız gün zaten çok mutluyduk. O zaman aldıklarında bir ağladım hemencecik. O da yani gerçekten o an bir hem şok oluyorsun hem üzülüyorsun ama zaten bir de ertesi gün onu ilk gördüğümde ağladım. Ama hemencecik zaten kendime o gün, aynı gün söz verdim. Bir daha ağlamayacağım dedim. Ağlamayacağım. Hani kızım hastanede yatıyor, şöyle oldu, böyle oldu, niye bunu yaşadık diye asla ağlamayacağım dedim ve ağlamıyorum da. Hani gözlerimin dolduğu oluyor bazı şeyleri anlatınca tabii hormonlar şeyler böyle hani yine yükseliyor ama Kızımın hastanede yattığı için ağlamayacağım dedim ve ağlamıyorum arkadaşlar. Bu duruma üzülmüyorum da. Rabbimin vardır bir bildiği, bunu sorgulamak benim şeyim de değil. Ve bir türlü biz bu süreci atlatacağız. Her şey bir imtihan. Yani Rabbim hani daha Rabbim imtihanlarımızı kolaylaştırsın. Zaten imtihan olmuyorsak o zaman bir kul bir demesi lazım zaten, ben niye imtihan olmuyorum, Rabbim beni niye imtihan etmiyor diye. Yani bir imtihanımız var ve biz bunun üstesinden bir kul olarak en iyi şekilde geçmemiz lazım arkadaşlar. Başka türlüsü olamaz bizim için. Bu Burak için de öyle, benim için de öyle. Yani dediğim gibi yani kimse benim anneliğimi ya da ne bileyim üzüntümü, sevincimi falan yargılayamaz da, bunu sorgulayamaz da. Evet, yani bu şekilde arkadaşlar ben biliyorum ki en kısa zamanda inşallah her şey daha güzel olacak. Buna gerçekten can gönülden inanıyorum. Ve bunun için de çok çok dua ediyorum. Evet arkadaşlar, böylelikle size şimdi bunu açıklamış oldum. Yani umarım böyle tamamen her şeyden bahsedebilmişimdir. Eğer ki böyle konuları çok farklı bir an oradan oraya getirdiysem kusura bakmayın. Aklıma geldikçe konuştum ve hepsini böyle sizinle paylaşmak istedim. Şu an bir de Eymen Buğra uyuyor. O yüzden biraz acele ediyorum. <laughs> Yani hızlı ya da böyle tuhaf konuştuysam da kusura bakmayın. Sağlıcakla kalın inşallah. Hepinizi çok çok öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.